Tekrar merhaba arkadaşlar. Hepinize tekrar merhaba. Bu nedir lo? Ne? Neyse arkadaşlar, bugün YouTube'dan Işık Hell şarkısı. <laughs> Lighthouse şarkısı. Efe bu mu?
Şundan bakayım. Evet o.
Arkadaşlar bu şarkıyı.
Çok güzel. Ben dinledim. Çok iyi. Ben dinledim.
Benim ses kapalı.
Çok
Team of England Lighthead sing his answer. Her yer ışık kafa.
Yürüyor.
Rap yapıyor ışık kafa.
Gizlenmiş. Bak gizlenmiş. Oha, Luna Park'ta.
<laughs> Tipe bak.
Yürüyor. Gizlendi. Ça- evin çatısında dans ediyor.
Evet. Spor yapıyor.
Birisini öldürmek için herhalde kaçıyor biri. Lighthead de kovalıyor onu yemek için.
Like her.
Lighthead en az beş metre en fazla. Sokak lambaları da beş metre çünkü.
Nereden bile?
Gizlenmesi için. Sokak lambaları da beş metre.
Eğer sokak lambasıyla aynı değil ki bunun bu.
Aynı.
Tabi bu, bu vid tabi bunlar daha Lifehack'i tanımamışlar. Bu videoyu çeken montaj ve yapan. Daha Lifehack'i tanımamışlar. Ben tanıdım bunu artık. Tanıdım da Sayın geçtim artık. Şaka yaptım.
Ha.
Sağlık Reis'e geç. Pet.
A G F Brawl Stars bölüm sekiz. Gelmiş. Kaç bin dislike atmış? sekiz yüz iki dislike yemiş.
Ben orada izlem mevsim gösteriyorsa böyle şeyde o kez ben izledim bunu.
Nereden biliyor?
Saydım. Dinledim. Çok iyi.
Kaç milyon kişi izlemiş?
Ezberlemek sesi bu.
Hepinize tekrar görüşürüz arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, arka arkaya biri Brawl Stars benim tabletten.